Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Birinci soruda aşağıda kareli kağıtta verilen dikdörtgenler aynı üçgen dik prizmaya ait olan yüzlerdir diyor. Birinci yüzümüze bakıyoruz. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört, beş birim arkadaşlar. dörde beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, sekize beş. A şıkkına bakıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Ee, burada beş birimlik uzunluk olmadığı için bunu eliyorum. Çünkü ortak kenarım beş, beş. Yani bunlar yükseklik olacak arkadaşlar. O zaman taban üçgen, tabandaki üçgenimin arkadaşlar şöyle bakın oluşturduğumda üçgen prizmamı oluşturduğumda arkadaşlar şuralar beş beş olacak. Bir kenarım dört, bir kenarım sekiz. Diğer kenarımın kaç olmasını bulmaya çalışıyorum. B şıkkına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu olabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Yükseklik beş, bir, iki. Ee, bu olamaz. Niye olamaz? Çünkü dört ile ikinin toplamı üçüncü kenar sekizden küçük olduğu için büyük olması lazım. O yüzden bunu da eledim. Bu da gitmiş oldu. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Ee, bu kenar bu da olamaz arkadaşlar. Neden? dört ile üçün toplamı sekizden yine küçük olduğu için bu da elemiş oldum. Üçgen olma şartlarından. Ama dört ile altının toplamı sekizden büyük olduğu için iki kenarın uzunlukları toplamı üçüncü kenardan büyük olduğu için arkadaşlar bir tek Bursa bu üçgen prizmanın bir yüzü olabilir diyoruz arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Yan yüzü verilen dik dairesel silindir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada arkadaşlar yükseklik on sekiz, yükseklik on sekiz bir tek bu uyuyor. Bu da taban çevresi, yani iki pi r yirmi dört olduğuna pi yerine üç yazdığımda altı r yirmi dört ise r buradan dört çıkıyor. Peki bunun r'si dört mü? Evet, r'si dört. O zaman demek ki birleştiği zaman şu çizdiğim kenarlar üst üste geldiği zaman birleştiği zaman oluşan silindirimin h'ı on sekiz, taban yarıçapı dört santimetre olan bir silindir olabilir dediği için tek sağlayan cevap Denizli olur diyorum. Diğerlerini elemiş oldum.
Aşağıda tabanı F karesi olan küpün açınımı verilmiştir arkadaşlar. Tabanımız bu. Ee, tabanımız buysa o zaman bu buraya gelecek. Bu bu tarafa gelecek. Bu bunu kapatacak. Bu kenarda beş ile birleşecek. D de yukarıdan üst tabanı oluşturacak arkadaşlar. Bunlarla ilgili e, küpün kapalı haliyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. A yüzeyi ile C yüzeyi birbirine paralel olur diyor. A ile C evet, e, biri sağ tarafta biri sol tarafta olduğu için birbirine paraleldir. Bu ifade doğru olur arkadaşlar. beş, altı, yedi numaralı noktalar aynı köşede birleşir. Bakıyorum beş buraya geldi. yedi de bu tarafı kapatacağı için sekiz buraya geleceği için beş ile altı ve yedi aynı köşede birleşmiş oldular arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Buna da tik koydum. B yüzeyi ile E yüzeyi birbirine paraleldir. Bakıyorum B ile E evet biri arkada, E de öne gelecek. Buraya geleceği için birbiriyle paralel olacaktır. Bu da doğru. dört ile sekiz numaralı köşeler aynı köşede birleşir diyor. dört ile sekiz aynı köşede e, birleşmiyorlar arkadaşlar. Bir tanesi yukarı geliyor, bir tanesi aşağıya geliyor. Yani dört beşin üstündeki köşeyle birleşiyor. E, sekiz ise şu beşin karşısındaki köşeyle birleştiği için aynı köşede birleşmiyorlar arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. O yüzden cevabımız Denizli olur diyorum. Dördüncü soruya geçtik. A D kenarı on beş santimetre, A C kenarı on beş kök on beş santimetre ise buna göre silindirin kapalı hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Buraya arkadaşlar x dersek burada e, dikdörtgen yan yüzeyimiz silindirin açılımında dikdörtgensel bölge oluşuyor. Pisagor'u uygulayabiliriz. on beşin karesi artı x'in karesi eşittir. on beş kök on beşin karesi diyorum. on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı x kare eşittir. on beş kök on beşin karesi de bin yüz yirmi beş olur arkadaşlar. iki yüz yirmi beşi karşıya attığımızda x kare ne yapacak arkadaşlar? dokuz yüz kalacak. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x buradan otuz santimetre olur. Demek ki benim taban çevrem şurası iki pi r dediğim uzunluk arkadaşlar. Şu iki pi r dediğim uzunluk otuz santimetreye eşitliyorum. Pi yerine üç yazdığımda altı r otuz santimetre ise R buradan kaç çıkacak arkadaşlar? beş santimetre. Yani taban yarıçapımın beş olması lazım. Bu altı ve dördünü atmış oldum. Eledim. Yüksekliğimin de on beş santimetre olması lazım. Buna uygun olan arkadaşlar silindir C şıkkı olur diyorum.
Beşinci soruya geçiyorum. Ee, şekilde bir dik dairesel silindirin yan yüzü verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu silindirin tabanlarından biri olabilir? Ee, yan yüzü buysa arkadaşlar şu uzunluğu taban çevresi olarak alırsak iki pi r'yi otuza eşitlerim. iki çarpı üç çarpı r otuz santimetre ise altı r otuz ise r buradan beş santimetre. R'si beş santimetre, cevabım Bursa olabilir diyorum. Devam ediyorum. Taban alanı yirmi beş santimetre kare, ayrıt uzunlukları toplamı yüz otuz altı santimetre olan kare dik prizma şeklindeki kutunun A köşesinden başlayarak B köşesine kadar şekildeki gibi bir şerit yapıştırılmıştır. Buna göre şeritin uzunluğu en az kaç santimetredir? Arkadaşlar bunu açtığımız zaman şu iki yüzeyi şöyle açtığımız zaman yapıştırdığımız şerit şu A noktası, B noktası burası bunun köşegeni oluyor. O zaman benim burada neye ihtiyacım var? Bir, prizmanın yüksekliğini bilmem lazım. İki, taban ayrıtılarını bilmem lazım. Çünkü burada iki tane taban ayrıtını kullandım. Taban ayrıtını nereden buluyorum? Şu bilgiden buluyorum. Taban alanı yirmi beş santimetre kare. Yani kare olduğu için şöyle bakın, kare olduğu için A kare yirmi beş ise A buradan beş. Yani taban ayrıtlarım beş beş. Burası kaç oldu? on santimetre oldu. Geldim yüksekliği nasıl bulacağım? Ayrıt uzunlukları toplamından. Kaç tane taban ayrıtım var arkadaşlar? Toplamda kare prizmada sekiz tane taban ayrıtım var. sekiz kere beş kırk, sekiz çarpı beş artı yükseklik kaç tane? Bir tane şurada arkada var. dört tane, dört H. Hepsinin toplamı yüz otuz altı yapacak. sekiz ile beşi çarptım kırk. Karşı tarafa atarsam dört H. yüz otuz altıdan karşı tarafa kırk eksi olarak geçti. yüz otuz altıdan kırkı çıkartırsam doksan altı olur. Her iki tarafı dörde böldüğüm zaman H yirmi dört olacak. Yani burası da yirmi dört santimetre. Burada arkadaşlar ister Pisagor uygulayın, ister özel üçgenlerden beş, on iki, on üç özel üçgeninin, bakın burası beşin iki katı, burası on ikinin iki katı. O zaman A B uzunluğu ne olacak? Yani şeritimizin uzunluğu on üçün iki katı yirmi altı santimetre olur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Devam ediyorum. yedinci soruya geçtim. yedinci soruda açınımı verilen bir küp kapatıldığında üzerinde verilen noktalardan hangileri çakışmaz diye bize sormuş arkadaşlar. Ee, burada kapattığımızda A ile E, bakın bu buraya gelecek, bu bu tarafa gelecek, bunu gelecek. Şu A ile E üst üste gelir, çakışır arkadaşlar.
Bunu bulduk. Buradaki D noktasıyla B noktası da çakışır. Bunu çünkü kapattığımızda şöyle D B'nin üstüne gelecek. Peki C şıkkındaki B ile F e, birbiriyle kapatıldığında e, F ile G kesişiyor arkadaşlar. Çünkü kapattığımızda bunu bunun üzerine getirebiliriz. Yani G ile F üst üste gelir. B ile F üst üste gelmez. O yüzden çakışmayan noktalarımız C şıkkıdır diyoruz. B ve F noktalarıdır. Sekizinci soru. Yukarıda verilen üçgen dik prizmanın ayrıtlarının uzunlukları toplamı kare dik prizmanın ayrıt uzunlukları toplamına eşitmiş. Buna göre H uzunluğu nedir diyor. Burada arkadaşlar kare dik prizmanın sekiz tane taban ayrıtı var. Yani sekiz çarpı dört artı dört tane de yükseklik ayrıtımız var. dört çarpı H. Bu bize kare prizmanın ayrıtlar uzunlukları, ayrıt uzunlukları toplamını verir. Peki üçgen prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı nedir? Yükseklik yirmi ise üç tane yirmi arkadaşlar. Yazalım üç çarpı yirmi artı on üçten burası da var. on üç. on üçten iki tane var. on üç çarpı iki artı devam ediyorum. beş ise burası da beş. beşten iki tane var. beş çarpı iki artı beş, on iki, on üç özel üçgenim var. O zaman bu ayrıtı on iki, on ikiden de iki tane var. Şimdi bunların hepsini topladığım zaman üç çarpı yirmi altmış, on üç çarpı iki yirmi altı, on ve yirmi dört. elli, altmış, yüz yirmi. yüz yirmi eşittir. sekiz kere dört otuz iki artı dört H. yüz yirminin karşısına geçirdim, yanına geçirdim otuz ikiyi. Eksi otuz iki olarak. dört H eşittir. yüz yirmiden otuz ikiyi çıkarırsam sekiz burada kaldı bir. on birden üç çıktı sekiz, seksen sekiz. dört H seksen sekiz ise her iki tarafı dörde bölerim. H buradan seksen sekizi dörde böldüğümde yirmi iki çıkar. Demek ki buradaki H uzunluğumuz yirmi iki santimetredir. Cevabımız Bursa olur. Evet, son sorumuz. Aşağıda yarım dik dairesel silindir şeklinde tasarlanan seranın A noktasından C noktasına seranın üzerinden geçecek şekilde ip bağlanacaktır. Buna göre ipin uzunluğu en az kaç metre olmalıdır diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar A'dan C'ye gideceği için aslında bu şöyle bakın. Şöyle bir silindir düşündüğümüzde bu silindirin arkadaşlar şuradan şurasına gitmiş oluyor. Yani açılımını yaptığımız zaman şu silindirin yan yüzeyinin yarısının köşegeni olmuş oluyor. Peki şu uzunluk ne? Taban çevresinin yarısı. iki pi r'nin yarısı. İkiler sadeleştiğinde pi çarpı r olacak. Bu uzunluk ne? Silindirin yüksekliği. Burada arkadaşlar silindirin yüksekliği yirmi. Şu uzunluk yirmi. Çap on olarak verilmiş. O zaman yarı çap ne olacak arkadaşlar? beş metre olacak. Pi sayısı da üç alın demiş. üç aldım. üç çarpı beşten burası da on beş oldu. Burada bir bakın yirmi, on beş yani üçün beş katı, dördün beş katı. O zaman şu kullanacağımız ipin uzunluğu da beşin beş katı, üç, dört, beş üçgeninin katları şeklinde. Pisagor'u da uygulasanız aynı değeri bulursunuz. yirmi beş metre olarak hesaplarız arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olur diyorum. Evet, sorularımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.